Bilmiyorum nereye. Efendim? Anne. Ne yapıyorsun? Babam? Perşembe akşamı benim bir iş yemeğim var, olmaz. Biliyorum. Biliyorum. Ben de seni görmeyi çok istiyorum canım. Ha, tamam anne, bak şimdi benim bir toplantım var, sonra konuşalım mı? Tamam. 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 Ben de.
Kimdi o?
Meraklı. Her şeyi bilecek annem. Annemdi. Tamam. Selamı var. Oldu mu? Hadi şimdi doktorculuk oynamaya geri dönelim mi? Patlamalı veya...
Anneniz normalde burayı aramazdı. Her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı yok.
Çok şükür. Her şey yolunda. Teşekkürler ilgin için. Bir aile toplantısına katılacaklarmış. Büyük Aile Konfederasyonu İstanbul'a gelmişler. Perşembe akşamı uçacaklarmış. Bir iki saatleri varmış falan filan vesaire vesaire. Tamam. Hadi şimdi gastrointestinal motilite...
Siz annenize görüşmemek için yalan söylediniz az önce.
Hayır, ben anneme yalan söyleyemem. Annişkolara yalan söylenmez. Gerçekten. Senin kulaklar da maşallah radar gibiymiş. Orhan hocanız beni o akşam yemeğe davet etti. Adam bana o kadar borç vermiş, siz de biliyorsunuz şimdi. Ekilir mi? Ekilmez.
Konumuza dönecek olursak transvers miyelit his kaybını ve anal sfinkter bozukluğu açıklıyor.
İşte bu be. Koçum Dolapdere. Annemle ilgilenmeyen gerçek bir meslektaş. Evet, o zaman sorulacak olan soru ne? Transvers miyelitin nedeni ne?
Kanser ve MSL'imize göre geriye enfeksiyon kalıyor.
Enfeksiyon olsa ateş olurdu.
Kan ve boz kültürleri negatif.
Belki enfeksiyon gitmiştir ama anısı kalmıştır.
Güzel. Bravo. Moleküler taklit. O zaman immünoglobulin düzeylerini ve elektroforez yaptırın. Güzel. Doldu tahta. Biraz şurada bir boşluk kaldı ama orayı da yavaş yavaş dolduracağız.
Sizce telefondaki gerçekten annesi miydi?
Niye yalan söylesin ki?
Ayrıca kimin umurunda?
Hadi canım. Hiç mi merak etmiyorsun ailesi nasıl insanlar?
Eminim annesi zor bir tiptir. Yani ancak bir anne bu kadar hasar verebilir çocuğa.
Bence hoca doğuştan böyle. Yani o ailesini eziyet etmiştir, ailesi ona değil.
Ha, doğuştan psikopat olabilir bak.
Siz testleri halledersiniz.
Aa, ver görevleri ver.
Hekimoğlu'yla yemekte konuşmanız gereken önemli bir şey var mı?
Tabii ki var. Ona verdiğim borçların hesabını soracağım. Bir değil, iki değil. Tam 4 kez verdim. Para gibi para yani.
Haberiniz var mı bilmiyorum ama Ateş Hoca'nın ailesi Perşembe akşamı İstanbul'da olacak.
Perşembe. Ben de sanıyorum. Tamam. Yemeği iptal ediyorum.
Ha hayır, yok, iptal etmeyin. Hatta belki birilerini daha davet edersiniz.
Peki şimdi bir de beni düşünelim Orhan, olmaz mı? Ne yapacağım ben o gecede? Kimle gideceğim o geceye? Yani Doktor Haluk aklıma geldi. Açıkçası o kadar çok konuşuyor ki, gevezelik ediyor ki herkesi bayacak oradaki. Doktor Deniz desen o kadar erken uykusu geliyor ki yanımda sürekli esneyecek.
Hı.
Bir tek Doktor Bülent kaldı. O da çok fazla yemek konuşuyor. Beni darlayacak. Tatlı nerede, o nerede? Keşke Ateş'le şu geceniz olmasaydı.
Ha o bizim gecemiz var ya. Artık sadece bizim gecemiz değil.
Aa, o niye?
Neredeydin?
Yemek planı yapıyordum. Neler oluyor?
<clears throat> Zeynep Hoca. Kimle bu yemek?
Kimseyle.
Ayıp be, ayıp.
Ne oluyor be?
Annemle babamı yemeğe davet etmişsin.
Ya bu Zeynep'in de ağzında bakla ıslanmıyor ha.
Asıl senin ıslanmıyor.
Ya sen de annenle babanla yemek yememek için beni kullanmasaydın.
E sana ne? Seni niye ilgilendiriyor?
Beni ilgilendirmiyor ama ben de merak ettim ama sonuçta.
E sorsaydın.
Ne sorsaydım sorsam yalan söyleyeceksin.
E tamam, sen de inanacaktın, böyle boşu boşuna kavga etmeyecektik. Ne, öyle parayı mı istiyorsun? Geri mi istiyorsun verdiğin borcu?
Ya ne alakası var? Ne parası ya? Ayrıca o para duruyor mu? Harcamadın mı sen o parayı? Doktor madem harcamayacaktın niye benden borç aldı?
Bakalım bana borç verecek misin, vermeyecek misin? Görmek istedim.
Ne? Ha,
Geçen sene bana 200 lira borç vermiştin, hatırlıyor musun? O günden beri ufak ufak tırtıklıyorum seni. Her seferinde borç miktarı birazcık daha artıyor. Küçük bir deney gibi. Öyle düşün. Bakalım ne zaman Orhan Baba yeter diyecek.
Allah Allah. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bizim arkadaşlığımıza verdiğim değeri sen rakamlarla mı ölçüyorsun?
Yani 25 bin lira doktor, hiç fena değil. Öp de başına koy. Güzel bir değer yani. Ayrıca hiç kimse lak diye bu kadar parayı çıkarıp vermezdi. Gurur duy kendinle. Ben duyuyorum.
Çok sağ ol.
Bak. Açacaksın telefonu. Belgin teyze. <clears throat> Merhaba, Orhan ben. Bu yemeği iptal edebilir miyiz acaba? Şudur, budur vesaire. Hop. Ha? Ne diyorsun? Sonra kapacaksın parayı. Bir tomar para. İyi düşün. He? Hadi.
Tamam.
Götür.
Peki. Tamam. Şimdi o telefonunla anneni babanı ara ve onlarla görüşmek istemediğini bir yetişkin gibi kendin söyle. Tamam mı? Eğer bunu yapmazsan perşembe günü gelir alırım seni ve dördümüz beraber yemek yeriz.
Telefon.
Yalan söyledim. Mesela geçen sene sakalsız da iyi gözüküyorsun demiştim ya. O zaman da yalan söylemiştim. Doktor ben giderek sana daha fazla yalan söylüyorum. Bir deney gibi düşün ya. Bakalım ne zaman yeter diyecek Ateş Efendi. Ara annenle babanı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.